Tam bir
Bu da Talex, kemiksiz, derisiz tavuğun budun üst kısmı.
süper. Hepsi çok güzel görünüyor. Efendim ilk durağımız Antalya Gece Lezzetlerinde Sakallı'nın Yeri. Böyle bir yeri hem sosyal medyada görmüştüm. Bizim Hasan da mutlaka buraya gitmeliyiz diye önerdi. Şöyle mekanı da göstermek isterim. Otantik döşenmiş bir dükkan. Burada bir ızgaramız var. Birazdan sohbete başlayacağız. Ya duvar halıları vardı eskiden ya, hatırlar mısınız? Bizim evde de vardı. Burada da var. Şimdi bütün sohbetimiz buranın lezzeti üzerine. Az sonra başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın abicim, hoş geldin.
Ya seni sosyal medyada gördüm. Ne kadar karizmatik, yakışıklı bir köftecisin.
Aha. Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Atlayayım geleyim dedim. Bugün Elazığ gece lezzetlerini çekiyoruz.
Başım üstüne abi, hoş geldin.
Hasan da sağ olsun önerdi burayı, mutlaka gitmelisin dedi.
Allah razı olsun abi, Hasan abiden senden de.
Bir geldim e, tanışmaya. Ne yapar Sakallı'nın Yeri?
Ne demek abi? Abi köftemiz var, Talex var, kelebek var, Adana'mız var, sucuğumuz var.
Hı hı.
E, hepsi kendi ürünlerimiz zaten.
Süper.
E, köfteler şöyle gösterelim abi istersen.
Evet, ya siz et konusunda çok şanslısınız. Elazığ'da nerede et yesem yiyeyim. Çok lezzetli aromatik etler var.
Evet. Ya vallahi etlerimiz e, dana kaburgadan yapıyoruz zaten abicim. Şöyle gösterelim.
Tamam, süper. Evet.
Dana kaburga zaten
Bu köftemiz. Bir tam porsiyon köftemiz bir ekmek mi oluyor böyle?
şu anda bir tam ekmeğimiz.
Hı hı.
Şöyle atıyoruz üstüne.
Yarım ekmeğimizde.
Yarım ekmekte de sekiz tane oluyor abi.
Ha, dana kaburga kullanıyorsun köftelere.
Tabii ki dana kaburga. Bunlar biraz pişkin. Müşteri istedi diye pişkin oluyor.
Evet. Burada ben bu pişmiş e, sebzelere çok bayılırım. Patlıcanı, biberi, domatesi pişmiş, ızgaraya girince veya fırına girince çok lezzetli hale geliyor.
Tabii. <laughs> Afiyet olsun abicim.
Onlar da farklı bir şey oluyor. Evet, salatamızı da koyduk.
Şöyle şöyle gösterelim isterseniz.
Domatesimiz, soğanımız.
Evet. Domatesimiz.
Oh. Ne kadar bunun fiyatı?
Bu şu anda iki yüz altmış lira abi.
iki yüz altmış T L.
He, içerisinde iki yüz elli gram et oluyor.
Hı hı.
Ee, fiyatımız da iki yüz altmış lira. Yanında dört çeşit turşusuyla birlikte.
O ne güzel.
He.
Kaça kadar açıksın?
Valla genelde on buçuk on bir gibi bitiyor abi yemeğimiz. Bunlar zaten paket şu anda.
Evet.
Alıp gidilecek. Şöyle e, haftada sadece çarşamba günleri kapalı.
Kaç gün açız haftada?
Onun haricinde komple açığız abi.
Süpersin.
Her gün saat öğlen on bir buçuk on iki arası servis başlıyor.
Eyvallah.
Ee, akşamda on buçuk on bir gibi bitiyor zaten.
Maşallah gençsin de. Kaç yıldır var burası?
Ya vallahi dört senedir buradayım.
Hı hı.
Ee, daha önceden de minibüsüm vardı. Minibüste yapıyordum bu işi.
Ya. Hı hı.
Ondan sonra minibüsü kapattık, dükkan açtık biz de.
İyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi. Vallahi iki üç senedir de buradayım. yirmi sekiz senedir de bu mahallede oturuyorum. Abdurrahpaşa Mahallesi'nde.
E gençsin sen daha yirmi sekiz diyorsun. Kaç yaşındasın?
otuz yaşındayım. Bir, bir buçuk yaşında falan gelmişiz Abdurrahpaşa Mahallesi'ne.
Ha, güzel. Vallahi tanıştığıma mı?
Paketlerimiz de bu şekilde ama paketlerimizi de hazırlayalım. Köpük turşu hazır mı?
Tamam. Ben bu arada şöyle göstereyim şeyi de, dolabı da.
Ee, şeyin lambası patladı.
Ha, sıkıntı yok.
<laughs> Dolabın lambası şanssızlık bugün.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Elazığ'da her yerde...
Şöyle göstereyim istersen, tepsiyle gösterebilirim.
<coughs> Tabii geleyim o tarafa doğru.
Hemen getireyim abi ben istersen o tarafa.
Yo, hiç zahmet etme. Ha bak burada turşular da iyi oldu buraya geldiğimiz.
Yok estağfurullah. Şöyle köftemiz dana kaburga.
Köftemizi görmüş olduk. Ne var abi? Maydanoz var köftede.
Kendi özel baharatlarımız var. Maydanoz, soğan, tuzu, pul biberi.
Çok güzel.
Onun haricinde şöyle domates sosumuz, lahana, kara lahana turşumuz.
Hı hı. Çok güzel.
Hepsini ben yapıyorum abi. Biber turşumuz sadece bu yeni geldi. Domates sosu da Elazığ'ın kendi domatesi, ben kendim yapıyorum abi.
Çok iyi. Süpersin.
Bidonlarla da satışımız mevcut.
Şimdi buraya ben bir, bir öğün hakkım var. Ne yiyeyim burada?
Abi ne demek? İsterseniz karışık yapalım.
Hı hı.
Ee, şöyle taleksi de gösterebilirim isterseniz.
Tamam.
Bu da taleks, kemiksiz, derisiz tavuğun buzun üst kısmı.
Süper. Hepsi çok güzel görünüyor. Ama ben dört beş tane yere gideceğim.
He.
Bana bir tane bir tane bir şey hazırlayalım, olur mu?
Ee, nasıl dersen abi, sıkıntı yok, hangisini arzu edersen.
Köfte <laughs> olur olur. <coughs>
İstersen bir e, servis hazırlayalım beraber, işte iki parça köfte, iki parça tavuk gibi.
O zaman sana bırakıyorum.
Nasıl? Tamam. Bir porsiyon yapıyorum.
Eyvallah. Tamam, sana zahmet.
Tamam, hemen hemen abi.
Evet. Tavuklarımız pişti, köftelerimiz pişti. Ufak ufak alıyoruz.
Şöyle kelebeklerimiz abi.
Oh. Genelde yemek yemeyi seven insanlar çok güzel yemek yaparlar. Ama o kadar fitsin ki sor- sormaktan çekiniyorum aslında.
<laughs> Ya valla biz yoğun çalışmaktan aslında fitliğimizin nedeni.
Eyvallah.
O yüzden dolayı bu da taleksimiz abi, bu da kemiksiz olan.
Tamam. Çok güzel görünüyor.
Şöyle gösterelim istersen.
Sosla beraber geliyorum hemen. Evet. Bunun fiyatı ne kadar abicim?
Şöyle köftemiz bu şu anda üç yüz yirmi lira abi.
üç yüz yirmi lira.
He, karışık olarak.
O kadar yanında bir sürü şey geldi ki şimdi masada onu da göstereceğim.
Yani size özel değil, herkes aynı şekilde.
Süpersin.
He.
Teşekkür ederim. Güzel sohbetin için.
Ne demek abicim, afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Sağ olun abicim, afiyet olsun.
Efendim, memleketin her tarafında, Elazığ'a gidiyorsun başka, bu Elazığ'dayız, burası başka, Hakkari'ye gidiyorsun başka, Edirne'ye gidiyorsun başka, Muğla'ya gidiyorsun başka. Her şehirde beni böyle gerçekten mutlu eden mekanlar var. Onlardan bir tanesi de burası. Az önce gösterdim etrafı. Tam bir samimi mekan. Her taraf böyle nostaljik şeylerle döşenmiş. Arkada emayeleri görüyorsunuz. Ve emaye tencerelerden herhalde benim yaşımdaki kişilerin hepsinin evinde vardı. Gelelim lezzetlere. Şimdi biz köfteyle tavuk istedik. Yanına özel domates sosu geldi. Turşular geldi. Közlenmiş biberlerimiz geldi. Şöyle bir salatamız geldi. Masa dolu dolu bir hale geldi. Aslında alıştığımız bir durum. Adana'da da salata istersin. Yanına bir sürü kebap istersin, özür dilerim. Yanına bir sürü ürün gelir. Burası da böyle. Köftenin ufak bir tadına baktım çekim öncesi. Köfteden devam edeyim. Köfteyi anlatmak isterim size. Bu bölge çok şanslı. Bu bölgede yediğim her et. Mesela palo sabah. Hatırlarsınız ilk videoda. Ondan sonra diğer et ürünlerinin tamamında yoğun bir aroma var. Çünkü burada hala doğal besi var. O anlamda bu da güzel. Dana kaburgadan yapıyorlarmış. Yağlı, orta yağlı üstünde. E, içindeki baharatlar böyle müthiş bir aroma katmış. Az önce söyledim içeride. Ne dedim? Normalde kilolu insanlar böyle daha böyle farklı güzel yemekler yapar. Koşturmaktan zayıflamış. Buyurun lütfen. Teşekkür ederim. Bana göre teşekkürler. Çok sağ olun. Bana göre dünyanın en güzel içeceği şalgam. Hem sağlıklı hem de Adanalılıktan biraz mütevellit. Şalgamı çok severim.
Yanında şalgam istedim. Bir de bir ara şeyi araştırmıştım bilimsel olarak. Yoğurtla bir protein ürünü, balık, et, tavuk fark etmeksizin bir arada tükettiğinizde D vitamini emilimini azalıyor, azalıyormuş. Bilim öyle diyor. Dolayısıyla artık e, et yanına kesinlikle süt ürünü tüketmiyorum. Yani peynir, yoğurt, herhangi bir şey, ayran tüketmiyorum. Genelde bu şekilde devam ediyorum. Tavuktan alalım. Elimiz bulaşacak biraz. Oh. Bir kere yumuşacık. Ve sosuyla beraber çok lezzetli bir hale gelmiş. Bunu söyleme gerek yok ama içi sulu sulu pişecek biliyorsunuz. Böyle dışı da ona göre şöyle kızaracak nar gibi. Böyle ürünleri seviyorum. Burası bir sokak lezzeti gibi aslında. Otobüsten gelmeyiz dedi. Önce otobüste sokak lezzeti olarak koyulmuş. Buyurun efendim. Kabak tatlımız buyurun.
Bu da kabak tatlımız.
En son şuraya koyalım lütfen.
Tabii ki bu da bizim kendi ürünümüz.
Teşekkür ederim.
Şöyle temiz çatal bırakalım.
Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Şimdi şu şeyi merak ediyorum. Domates sosu kendimiz yapıyoruz demişti. Hafif acılı, hafif böyle ekşili. O güzel bir şeymiş bu da. Ben bunları nötrleyici diyorum. Geçitlerde, yemek geçitlerinde böyle şeyler çok lezzetli. Turşuları da tek tek anlatmama gerek yok, biberleri. Kabak tatlısı geldi. Ee, biz kabak tatlısı keyif yapalım. Ardından bir sonraki mekana gideceğiz diyorum ama şöyle anlatayım. Bir günde video bitmedi. İki günde bitti. Burası üzerimi değiştiriyorum. Devam ediyoruz. Efendim Elazığ'da gezmeye devam ediyoruz. Küçücük bir yer. Şahane Etler Ocakbaşı. Girelim bakalım. Hasan burayı çok övdü. Hatta şu e, şahane kuşbaşı, şahane Adana, şahane pirzola, her şey burada şahane. Fiyatlara bakalım. üç yüz elli lira kuşbaşı, Adana iki yüz elli lira. Bakalım lezzetleri nasılmış. Hasan dedi ki burada mantar yemeliyiz. Bu mantar özelliği senden dinleyelim.
Şimdi Doğu Anadolu'ya geldiğiniz zaman abi bu mantar bir ay boyunca var.
Hı hı. Sadece e, bu ayda, yani Mayıs ayında, Mayıs-Haziran aylarında böyle var.
Bu ay, bir ay. Bir ay boyunca. Mayıs, evet. Mayıs'ın en fazla birinci haftası bitiyor.
Bizim kültür mantarından falan ne farkı var bunun?
Bu daha lezzetli abi.
Daha aromatik bir. Hı hı.
Aromatik bir lezzeti var, bir de etli. Böyle daha böyle.
Çok iyi. Tadına bakarız birazdan.
Etten daha lezzetli olabilir.
O kadar diyorsun.
Bak bu kadar iddialıyız.
<laughs> Eyvallah. Şöyle göstereyim. Az sonra tadına bakarken de gösteririm.
Şöyle mekan göstermek isterim. Mekan dört masalı bir ocakbaşı olan bir bölge. Şuraya da göstereyim. Az sonra dediğim gibi o mantarların tadına bakacağız. Evet, Ali Usta ocakbaşında keyifli oturmuş sandalyesine mis gibi mantarları yapıyor. Şimdi Hasan illaki buraya gelelim dedi. Bu mantarların özelliği ne? Doğadan mı topluyorsunuz? Birileri siz için topluyor.
E, bu mantarın özelliği e, doğal olması. Yani çiftlik veya üretim değil.
Doğal. Hı hı.
E, genelde bizim bu bölgede, yani Bingöl, Tunceli, Elazığ, özellikle Karakoçan dağda toplanıyor mantarlarımız. E, Mayıs ayında biz genelde böyle üç hafta, dört hafta gibi. Böyle Haziran'ın birinci haftasına dahil olmak üzere mantarlarımızı bu şekilde közde pişirip servis sunuyoruz müşterilerimize.
Hı hı. Adı ne bu mantarın? Bir adı var mı?
İki ismi var halk arasında da bilinen kunkor ve çarçur mantarı.
Kumkor.
İki farklı ismi var aynen.
Çarçur mantarı.
Hangisini?
Sadece ızgarada mı yapılır yoksa yemeklerde kullanılır mı?
Yemeklerde kullanılır. Sotesi çok lezzetli olur. Tereyağında kavrularak servis edenler var. Ee, yine tereyağında fırında bizim Tunceli bölgesinde kiremitte ee, bu şekilde servis edenler var.
Hmm.
Bizim eskiden e, büyüklerimiz bize bunun sütlü çorbasını yaparlardı. Şifa niyetine böyle hasta e, misafirlerimize ikram ederdik.
Tunceli'de bana şey anlatmışlardı. Bu aynı mantar olabilir. Çok pahalı bir mantar demişlerdi. Bu, bu o mu?
Evet. <laughs> Oo.
Ha. Evet, ben bunun tadına tereyağlı olarak bakmıştım o zaman.
Şu an kapışıyor aynen. Bonfile ile kapışıyor şu an.
Evet evet. Bonfileyle kapışan bir mantar.
Aynen bir mantar.
Birazdan tadına bakarken de anlatırız.
Evet öyle. Şimdi sizin tabağınızı hazırladım.
Eyvallah. Ne kadar bir porsiyonu bunun?
Bir porsiyon iki yüz gram şeklinde e, sunuyorum. Zeytinyağı ve pülümür kaya tuzu. E, şey, evet öyle e, sosluyorum.
Oo. Hı hı.
Bir tabağı beş yüz T L şu anda.
Bir tabağa beş yüz T L. Arkadaşlar bayağı da dediğim gibi adından söz ettirecek kadar pahalı.
Evet.
Lezzete bakalım nasılmış. Dediğim gibi ben daha önce Tunceli'de denedim. Bakalım burada farklı olarak ne, nasıl sunuluyor.
Muhammed Bey siparişleriniz hazır, buyurun masanın.
Şimdi biz kamerayı kapattık. Arkada güzel bir hikaye çıkacağı belli oldu. Bu hikayeyi dinlemek istedik.
Şimdi ben böyle mesleğe nasıl başladığımı anlatıyordum size aynen.
Evet. Ben kendimi anlattım önce. Ben ne yaptığımı anlattım. Tanı- yeni tanışıyoruz.
Aa, evet.
O da kendini anlatmaya başladı. Dedim bunu bir dinleyelim. Buyur abicim.
Şimdi tabii bizim baba mesleği ama mesleğe geçişimiz şöyle oldu. Ee, önce tabii klasik her ailenin en büyük hayali oğlum mühendis olsun diye yola başladık.
Hı hı.
Ege Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini bitirdim. Yıl iki bin yirmi Erasmus programı Almanya Gießen. Sonra telefon geliyor Mehmet Usta'dan. Oğlum gel dedi, e, tezgahın başına geçeceksin, ben artık yapamıyorum. Baba dedim niye okuduk o zaman? Kimse yok, bulamıyorum dedi. Sonra e, mesleğe başladık.
Evet.
Tabii küçükken de babamın yanında e, yetiştim ama araya bir şey girdi.
Hı hı. Hı hı.
Dersler, işte çalışma hırsı falan bunlar araya girdi.
Evet.
Ama hayaller şantiyede şef, hayatlar <laughs> ocak başında şef.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Süper.
Sevmezsen yapamazsın.
Geri kalanı boş bence.
Aynen. Sabah sekiz gelirim.
Hı hı.
Bismillah dükkanımızı açarız. Baba oğul, kardeş hep birlikteyiz. Ailece çalışıyoruz.
Hı hı.
Akşam dokuz buçuk gideriz. yedi gün.
Bir de ok- okulda vizyon katıyor insana. Belki oradaki te- tecrübelerini, oradaki vizyonunu burada daha farklı şekilde aktardın.
Aynen.
Ve konu buralara geldi. Eline sağlık. Bu hikaye güzeldi.
Çok teşekkürler.
Evet.
Şimdi pakete giden ürünler. Birazdan da biz mantar ufak ufak pişiyor. Böyle yüksek ateşte değil. Onu bekliyoruz. Efendim, bir, bir dost, dost sofrasındayız yine Elazığ'dayız.
Sıcacık ekmeğinizi buyurun. Afiyet olsun.
Çok sevdiğim bir coğrafya burası. Gerçekten her geldiğimde çok keyif alarak döndüğüm bir şehir. Ee, ayda bir de geliyorum. Tabii burada bir Rom Coffee var. Mücahit sağ olsun o Rom Coffee ile ilgileniyor. Dolayısıyla her geldiğimde de farklı bir yere götürüyor Hasan.
Ahmet'e sor, mantar varsa mantar var.
Çok iyi bir ev sahibi.
Abi hoş geldin.
Gerçi hoş Antalya'ya o kadar davet ettik gelmedi ama e, artık bu yaz
Yok yok, sipariş
Geleceğiz.
ağırlarız.
olarak ekmeği.
Baharat dükkanını o kadar seviyor ki bırakıp gidemiyor. Şimdi mantarı göstermek isterim size. Ben bunu e, pandemi dönemiydi. Orada o, o zaman çok restoranlar açık değildi ama Tunceli'de bunu yemişim. O buyurun, buyur abi.
Nasıl bir şey biliyor musun? iki yüz gram olacak şekilde.
Tadına bakalım. Şöyle. Bir usulü var mı? Böyle yiyor muyuz yoksa?
Abi ek, yani direkt ekmekle ekmeksiz direkt yiyebilirsin abi.
Değişik bir tadı var. Sanki böyle balıkla tavuk arasında değil mi?
Aynen. Böyle bir ama
Balıkla tavuk arasında, hatta daha çok balık e, şeyinde
çok şaşırtan bir lezzet.
bir şey söyleyeceğim. Ya bunu e, marinasyon yapıp balık diye yedirsem bana yerim.
Şaka. Değil mi abi?
Söyleyen var çok.
Kesinlikle.
Aynen öyle bir benzetme yapan çok oldu.
Evet. Çok acayip ya.
Abi şu büyük parçayı al. Bak şu mesela büyük parçanın lezzeti bence daha güzel oluyor.
Hı.
Böyle içi daha sulu oluyor.
Muhammed abim. Yok yok.
Benimki de öyleydi zaten. Ek,
Ver ulan Muhammed abi.
Evet.
sen bir de ekmek arası yaptın. Sen ben de ekmek arası yapayım.
Of.
Çok şükür abi. Mücadeleye devam. Sen nasılsın?
Hatta tamamını yapayım. Şöyle ekmek arası.
Şöyle.
Vallahi dua ettik o mekan. Aynen öyle. Acı çekmez. Biraz da canı çok acı. Onu
Mutlaka denemeniz gereken bir lezzet.
göndereceksin Malatya'ya.
Şuna ceylan şey mi diyorsun?
O ceylan eti diyoruz abi. Ama iç, iç bonfiledir.
Arayacaksın. Biz sana paketler yapacağız, göndereceksin.
Dana bonfile. Adına ceylan diyorlar.
Süpersin, tamam.
Bak şöyle mantarı, közberi,
Telefon aç bize yeter.
Hmm.
domatesi böyle sardık.
Hı hı.
Hiçbir şey olmaz. Mükemmel. Hiçbir şey de olmaz. Sen sadece tıklayacaksın önce.
Bonfile de müthiş bu arada. Ben domates koyacağım.
Kesinlikle. Sadece ara hatırlat bize, gerisine karışma.
Tam ayarında.
Hı hı. Acılı da ayarında, yumuşaklı da ayarında. Gerçekten çok lezzetli iki ürün yiyoruz.
Allah'a emanet. Yüreğine sağlık. Kendine çok iyi bak. Baş üstüne.
Şimdi burayı biz tadını çıkaralım. Bir sonraki mekanda devam edelim.
Adanalı işte.
Devam ediyoruz.
Efendim Elazığ'da gezmeye devam ediyoruz. Gece lezzetleri çekiyoruz. Nereye geldik? Bir belediye otobüsüne geldik. İki katlı köfteci Saim. Birazdan gireceğiz. Bakalım hangi lezzetler var. Beraber tadına bakalım. Nereye geldik?
Hele otobüse geldik.
Otobüse geldik abi. <laughs> Otobüse geldik.
Saim Usta, köfteci Saim Usta.
Eyvallah. Sen e, illa ki bunu denemeliyiz dedin.
Niye biliyor musun abi?
Hı hı.
Saim Usta'nın köftesi çok farklı.
Evet.
Küçük değil.
Evet, kocaman köfte. Saim Usta, e, dana etinden yapıyorsun.
Dana eti kaburgadan yapıyoruz. Evet. İçinde e, Kilislioğlu baharatları mevcut.
Oh, reklam da onda.
E, tabii
O da var abi.
<laughs> Eyvallah.
mecbur.
Nereden aklına geldi bu otobüs abi?
Ee, ne, veya ne kadardır yapıyorsun bu işi?
Daha önce küçük minibüsle başlamıştım.
Hı hı.
Talep olunca büyük iki katlıya çevirdim.
Eyvallah. Çok güzel olmuş. Çok şık olmuş.
Teşekkür ederim.
Elazığ'dasın. Kaçta açıyorsun abicim?
Elazığ.
Saat kaçta kaç arası hizmet veriyorsun?
Ee, öğlen birde başlıyoruz. Gece on ikiye kadar. Havalar ısınınca gece ikiyi bulacak.
Eyvallah, eline sağlık.
Bu işte.
Sadece köfte var değil mi? Başka bir şey yok.
Köfte, sucuk, e, bunlar mevcut.
Sucuk. Köfte. Fiyat ne abicim?
E, tam ekmek iki yüz, yarım ekmek yüz.
Hı hı. Çok fiyat performans da iyi. Ekmeği de yumuşacık görünüyor. Evet. Güzel bir köfte ve sucuk keyfi yapabilirsiniz akşam burada. Zaten ortam da çok keyifli.
Çok keyifli.
İki katlı otobüs bu şekilde hizmet veriyor. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Sabırsızlanıyorum denemek için.
Hemen.
Şimdi bir de sandviç haline getirirken çekelim. Ne var? Soğan var, domates var, köfte var. Başka da bir şey yok. O anlamda çok koyduk köftemizi. Ardına domatesimizi ekledik. Taze doğranmış soğanımız orada sumakla beraber. Kilistoğlu baharat reklamını yapalım. Sumak da hakikaten çok iyiler.
Tabii. E,
Anneme yolladım. Geçenlerde bayılmış. Şimdi bir daha istiyor.
özellikle yeni mahsul tatlı toz biberleri harika.
Ee, bir de şeyi tütsülü yapmış. Ondan da aldım eve.
Ya, güzel.
Arada tavuk yemeklerinde kullanıyorum. Bayağı başarılı.
Vallahi abi yani et kadar, pişirim kadar baharatın önemi çok büyük.
Kesinlikle. Abi zaten yemekten ya yağdan tad alırız ya baharattan tad alırız.
Kalitesiz baharat yemeğin tadını gerçekten bozuyor.
Kesinlikle abi.
Cem,
Eline sağlık.
afiyet olsun.
Efendim geldi. En zevkli andayız. Hasan dedi ki öyle bir köfte yapıyorlar ki dedi. Şöyle göstereyim. İçeride de göstermiştim zaten. Hadi bir tadına bakalım. Hasan'ın ne dediğini anladım net olarak. Bir kere büyük malzeme ya. E, köftenin içinde sulu kalmış. Ekmek yumuşak. Köfte hem yağlı, orta yağlılıkta hem de böyle baharat dengesi iyi oturmuş, etin tadını da alıyorsun. Tam bir sokak lezzeti, tam bir fiyat performans mekanı. Bunu bitiriyoruz. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Antalya gece yemeklerine devam ediyoruz. Tabii ki gece kavurmacısı. Son yıllarda her şehirde artık gece kavurmacısı var. Buraya da geldik bakalım buranın kavurması nasıl, çünkü bu bölgede etler çok lezzetli. İçeri giriyoruz, hemen o etlerin tadına bakacağız. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Ayhan abi, hoş geldin.
Son zamanların en popüler yemeklerinden kavurma.
Evet.
Bir artık hem biraz sokak lezzeti haline de geldi ama gece kavurmacısı diye bir kavram var. Her şehirde artık var. Siz nasıl yapıyorsunuz kavurmanızı?
Aynen de öyle. Biz kavurmamızı ilik suyuyla pişiriyoruz.
Hı hı.
İçerisinde kesinlikle semiz, sinir, yağ yok. Kuyruk yağı kullanmıyoruz.
Evet.
O yüzden de ekmek arasında veya burada serviste yerken donma gibi bir şey söz konusu olmuyor. Yağ donmuyor.
Hı hı. Çok güzel. Dana.
Bir dört, tabii, tabii dana eti kullanıyoruz.
Hı hı.
Bir dört beş saat pişirim süremiz var.
Dediğim gibi ilik suyuyla pişiyor. Şerbet dediğimiz şey şu ortada gözüken şey ilik suyu.
Çok güzel. Öf.
Kemik suyu haşlanıyor saatlerce. Kavurma etiyle buluşturuyoruz ve harika bir lezzet çıkıyor ortaya.
Ekmek arası yapıyorsunuz.
Ekmek arası yapıyoruz.
Onun dışında
Kiremitte şöyle servislerimiz de var.
çok güzel.
Aynı şekilde şöyle kiloluk servisler de yapıyoruz.
Oh, geldi beş altı kişi.
Ama bunlar kirli onları.
Öyle kavurmamızı yapıp yiyebiliyoruz.
Evet.
Bir ekmek arası hazırlayalım size zahmet.
Tabii ki.
Evet. Kaç gram koyuyoruz porsiyona?
yüz, yüz elli, iki yüz olarak değişiyor gramajlarımız.
Hı hı.
yüz, evet, yüz gramımızın fiyatı iki yüz kırk T L, yüz elli gramımızın fiyatı üç yüz altmış T L, iki yüz gramımızın fiyatı dört yüz seksen T L.
İsteğe göre. Tamam. yüz elli gramdan bana yapalım bir tane size zahmet.
Tabii ki abi.
Oh. Şöyle geliyor. Tam bir keyif mekanı oluyor aslında bu. İçerisinde sadece soğan ve biber var.
Soğan, domates ve maydanoz bırakıyoruz içerisine.
Soğan, domates, maydanoz. Şöyle göstereyim etleri de. Büyük şehirlerde artık yirmi dört saat bir yaşam var. Bu yirmi dört yaşa-, saat yaşamı, yirmi dört saat yaşamın içerisinde artık gece yemekleri var. Artık eskiden ne vardı? Sokak lezzetlerinde şırdan vardı, kokoreç vardı. Artık her şey var. Bunların arasında son zamanlarda çok popüler hale gelen gece kavurmacısı var. Gece kavurmacıları var. Şöyle göstereceğim. Az önce nasıl hazırladıklarını gördünüz. Uzun saatler ilik suyunda pişen bir et. Böyle yumuşacık bir ekmeğin içerisine, içerisine domates, soğan. Yanına da böyle bir çorba ikram ediyorlar. Bakın. Önden bir hazırlık, ardına patatesle biberi de böyle ikram halinde sunuyorlar. Böyle bu, bu şekilde servis ediyorlar. yüz elli gram üç yüz elli lira. Ben de yüz elli gram yaptırdım. Biraz et bol olsun diye. Şuradan göstereceğim. Hı hı hı. Bakın sanırım bugüne kadar denediğim gece kavurmacılar arasında tek kavurma olan bu. Diğerleri kusura bakmasın, diğerleri biraz haşlama gibiydi. Bu ama gerçekten kavurma gibi bir kavurma. Baharat da yerinde. Ekmeğini de güzel seçmişler. İncecik ekmek, bu sefer etin tadını daha yoğun alıyorsun. Çorbadan bir tadına bakacağım. Çorba kültürü aslında batıda daha fazla. Doğuda da evet çorbalar var ama yemek öncesi çorba içmek batıda daha fazla, çeşitlilik de batıda daha fazla. Doğuda çorbayı böyle bir yalandan yemek gibi görüyorlar aslında bu taraflarda. Bu bölgenin avantajı hem kuzuda hem keçide hem danada güzel etler bulabiliyorsun. Buranın e, o güzelliği var ve gerçekten et çok kaliteli. Ürün çok iyi. Burayı bitiriyoruz. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Elazığ'ın Çayda Çıra bölgesine geldik. Burada da konuyu tatlıya bağlayacağız. Son mekanımız Peynirli. Çok şık şıkır şıkır bir mekan. Burada peynirli tatlı yiyeceğiz. Efendim geldi. Aslında bu Elazığ'ın geleneksel bir ürünü. Burada modernize edilmiş halini görüyorsunuz. Antep fıstıklı halini şu şekilde servis ediyorlar.
İçine fıstık koyuyorlar, bir de üzerine fıstık koyuyorlar. Ve bu şekilde dönüşüyor. Ben bitti sanmıştım ama bitmemiş. Bakın. Bol malzemeyle yapılan geleneksel bir ürün. Klasik peynirli pide. Elazığlıların geleneksel bir ürünü. Burada şık bir restoranda modernize edilmiş ve geç saatlere kadar bu ürünü tadabiliyorsunuz. Hamurlu herhangi bir şey yediğimde söylüyorum. Kesinlikle hamur kolay çiğnenebilir olmalı. Burada da kolay çiğnenebilir bir seviyede. İçindeki malzeme kalitesi de çok iyi. Şekerli peynirli pide. Bir de onun Antep fıstıklısını yapmışlar. Şöyle alacağım onu da. Hamur yumuşacık ama gerçekten hamur kalitesi. Yani hamurun o pişme seviyesi çok güzel olmuş. Biz gıda biliminde şöyle diyoruz. Protein zincirini tam oturtmuş diye. Pardon. Gluten zincirini tam oturtmuş diyoruz. Tamam. Peynirlisi yüz doksan T L, Antep fıstığı üç yüz T L. Bu malzemeye bence fiyat performansı da başarılı. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıracağız. Elazığ'da gece ne yeniri? Sonunda tatlıyla bağladık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.